Herkese selam değerli arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı düzenli bir şekilde takip edenlerin bildiği gibi sekiz videoda limit konusunu tamamladık. Bu videoda arkadaşlar iki bin on üç yılından iki bin yirmi bir yılına kadar çıkmış olan bütün limit sorularını, tabii ki doğrudan çıkan limit sorularını çözmek istiyorum. iki bin on altı yılı hariç arkadaşlar her yıl neredeyse hem ilköğretim matematikte hem de lise matematik branşında doğrudan limit sorusu çıkmış. Bu açıdan arkadaşlar böyle bir video çekmeyi planladım. Umarım faydalanırsınız arkadaşlar. Hemen iki bin on üç yılında çıkmış bir soruyla, ilköğretim matematik branşında çıkmış soruyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonu üç bölü dört artı beş üzeri bir bölü x şeklinde veriliyor. Buna göre bu fonksiyonun x eşittir sıfır noktasındaki sağdan ve soldan limitlerinin değeri sırasıyla ne olur diyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar sayı bölü sıfıra çok yakın pozitif bir sayı nedir? Artı sonsuzdur. Sayı bölü sıfıra çok yakın ama negatif olan bir sayı da arkadaşlar eksi sonsuza yaklaşır. Şimdi bu bilgilerden faydalanmak istiyorum. Ne olur bu durumda arkadaşlar? Bakın burada beşin üstünde bir bölü x var. Diğer terimler zaten sabit. bir bölü x. O zaman ne olur? Sağdan yaklaşırken direkt x gördüğümüz yere sıfır artı yazabiliriz. bir bölü sıfır artı. Bu durumda ne olur? üç bölü dört artı beş üzeri sonsuz. bir bölü sıfır artı sonsuzdur. beş üzeri sonsuz sonsuzdur. üç bölü sonsuzdan cevabı arkadaşlar sıfır olarak buluruz. Sağdan yaklaşırken fonksiyonumuz sıfıra yaklaşır. Sağdan yaklaşır tabii ki. Benzer şekilde soldan yaklaşırken x gördüğümüz yere sıfır eksi yazabiliriz. Yani sıfıra çok yakın ama negatif bir sayı. Bu durumda ne olur? üç bölü dört artı beş üzeri bir bölü sıfır eksi eksi sonsuzdur. beş üzeri eksi sonsuz arkadaşlar bir bölü beş üzeri sonsuzdur. Dolayısıyla burası sıfıra yakınsar. Yani üç bölü dört artı sıfırdan cevap üç bölü dört olur. iki bin on dört yılında İlköğretim Matematik branşında çıkmış olan bir soru. X sıfıra sağdan yaklaşırken iki x üzeri üç x artı x artı bir. Şimdi böyle sorularda limiti toplamın üzerine dağıtırsınız arkadaşlar. İki parça varmış gibi düşünürsünüz. X artı birin üzerine dağıtırsak x artı bir x sıfıra giderken bire yakınsar. iki x üzeri üç x sıfır üzeri sıfır belirsizliğini verir değerli arkadaşlar. Bu tarz sorularda şöyle bir genel kural vardı, onu hatırlatayım. U sıfıra yaklaşırken U üzeri U arkadaşlar bire yakınsar. Tabii ki U sıfıra sağdan yaklaşırken.
Bunun böyle olduğunu arkadaşlar daha önceki çektiğimiz bir videoda göstermiştik. Burada u'muz o zaman iki x. Hemen iki x'i göz önünde bulunduralım. iki x üzeri yukarıda bir tane iki x oluşturalım. Ama no, sorunun orijinalinde iki x yok arkadaşlar. Orijinalinde üç var. üç x var. Şöyle arkadaşlar yaparsam değişen bir şey yok. Gördüğünüz gibi üst kısımda u üzeri üç x var normalde. Bu u üzeri üç x arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Şöyle bir paketleme yapacak olursam gördüğünüz gibi arkadaşlar u üzeri u'nun üç bölü ikinci kuvveti. U üzeri u'nun ben iki x üzeri iki x'in x sıfıra giderken bire gittiğini biliyorum. Çünkü u sıfıra gidiyor. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. U eşittir iki x dersek x sıfıra sağdan yaklaşırken u sıfıra sağdan yaklaşır. Dolayısıyla u üzeri u bire yakınsar. bir üzeri üç bölü iki yine birdir. Dolayısıyla arkadaşlar cevap bir artı birden iki olarak bulunur. iki bin on dört yılı öğretmen alan bilgisi test sınavı lise matematik branşında çıkmış olan şu soruya bakalım. X bire yaklaşırken pay sıfıra yaklaşır. bir eksi bir sıfır. Payda da sıfıra yaklaşır. Şimdi arkadaşlar burada normalde değişken dönüşümü yapabilirsiniz ama işimizi uzatacaktır arkadaşlar. Bu yüzden x bire yaklaştığından dolayı ben burada doğrudan L'Hopital kuralını uygulamayı tercih ediyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü x üzeri bir bölü dördün türevini alırsam bir bölü dört çarpı x üzeri eksi üç bölü dört gelecek. Zaten x üzeri eksi üç bölü dört x bire giderken bire gidecek. Dolayısıyla burada beni ilgilendiren sadece x'in kuvvetleri aslında. Hatta hiç türev almama bile gerek yok. Bakın L'Hopital uygulasam, bakın zihnimden hemen uyguladım ve direkt katsayılar belirleyici oluyor aslında. Söz konusu ifadenin nereye yaklaştığı hususunda. Dolayısıyla x'in kuvveti direkt bir eksi x üzeri bir, x üzeri bir bölü dört kuvveti bir bölü dört bölü. Burada arkadaşlar x'in kuvveti bir bölü beş. Burada x'in kuvveti bir bölü üç. Evet, direkt budur arkadaşlar söz konusu limitin değeri. Bakın hiç uygulamadım. Zihnimden hemen düşündüm. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla pay üç bölü dörde, e, pay arkadaşlar üç bölü dörde yakınsar. Paydamız eksi iki bölü on beşe yakınsar. on beş bölü eksi iki. Cevap eksi kırk beş bölü sekiz olarak bulunur arkadaşlar. Devam ediyorum. iki bin on beş yılı öğretmen alan bilgisi test sınavı İlköğretim matematik branşında çıkmış olan bu soru arkadaşlar. Tıpatıp benzeri tabii ki. Telif hakkı muhabbetinden dolayı ta kendisini çözemiyoruz. Burada arkadaşlar temel teoremden faydalanmamız gerekiyor. Tabii biz limit konusunda temel teoremden bahsetmedik ama gayet kolay arkadaşlar. Ya da Leibniz kuralı diye geçiyor. A'dan A sabit olmak üzere A'dan X'e F T D T türevi arkadaşlar. Bunun türevi Direkt arkadaşlar integrali alınacak olan fonksiyonda t gördüğümüz yere x yazacağız. X'e göre türevini alıyoruz arkadaşlar. Fx'tir. Bunun daha genel hali var arkadaşlar. Alt sınır x'e bağlı olsun. Üst sınır x'e bağlı olsun. Ft dt integrali. Bu belirli integral ile oluşturulan x'e bağlı fonksiyon x'e göre türevi arkadaşlar. İlk önce üst sınırı integrant fonksiyonunda yerine yazarız. Ve F V çarpı V üssü eksi F U çarpı U üssü. Gördüğünüz gibi bu ikinci yazdığım kural birinci yazdığım Leibniz kuralının daha genel halidir. Tabi bize burada birinci kuralı kullanmak yeterli. O yüzden sadece bir hatırlatmak için, hatırlatma yapmak için bunları yazdım arkadaşlar. Şimdi siliyorum tekrardan. Gayet basit bir kural, Leibniz kuralı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce belirsizliğimizi ortaya koyalım. X sıfıra giderken bir bölü x üzeri dört. bir bölü sıfır artı sonsuza gider. E, sıfırdan sıfıra, üst sınırda sıfıra yakınsar. Belirli integrallerin özelliklerinden hatırlayalım. A'dan A'ya integral sıfırdı. Dolayısıyla sonsuz çarpı sıfır belirsizliği var elimizde. O yüzden ilk önce bunu düzenlememiz lazım. Sıfırdan x'e L'Hopital uygulayabilmemiz için iki t küp dt, bunu pay olarak yazıyorum, çarpı x üzeri dört. Limit yazmayalım zaman kazanmak için. Gördüğünüz gibi bu sefer sıfır bölü sıfır belirsizliği var elimizde. Bu durumda L'Hopital uygulayabiliriz. L'Hopital uygularsak payın türevi bölü paydanın türevinin limitini alalım x sıfıra giderken. Payın türevini alacak olursak Leibniz kuralından ne yapıyoruz? İntegrali alınacak olan fonksiyonda t gördüğümüz yere x yazıyoruz sadece. Payın türevi budur. Paydanın türevini alacak olursak x üzeri dördün x'e göre türevi arkadaşlar dört x küptür. Hatırlayacak olursak arkadaşlar bir tane temel bir kalıp vardı ya da L'Hopital uygulayabilirsiniz burada ama gerek yok. Hemen sinüs A U bölü B U. Tabi U sıfıra gidiyorsa x A'ya giderken bu neye yakınsıyordu? A bölü B'ye yakınsıyordu. Burada işte x küpümüz U'muz bu arkadaşlar. X sıfıra giderken dikkat edin x küp de sıfıra gider. U'nun katsayısı iki. Burada dört. Dolayısıyla cevap iki bölü dörtten bir bölü iki olarak bulunur. Sağ tarafta iki bin on beş yılı öğretmen alan bilgisi test sınavında lise matematik branşında çıkmış olan güzel bir soru. Yine ilk önce belirsizliği anlamaya çalışalım. X sıfıra giderken sıfır bölü sıfır belirsizliği var arkadaşlar. Şimdi doğrudan L'Hopital uygulayabilirsiniz ama hemen L'Hopital uygularsanız bazı düzenlemeler yapmaksızın ne olacak arkadaşlar? Bayağı bir zaman alacak. Burada hemen belirsizlikleri veren ifadeler, çarpanlar neler onlara bakalım. Şimdi payda da x üzeri dört belirsizliği veriyor. Kosinüs küp x, x sıfıra giderken bire gidiyor. Dolayısıyla ben limit problemini tamamıyla şuna indirgemiş oldum aslında. Sinüs iki x bölü X bunun dördüncü kuvveti. Payda da x'in kuvveti dört. Payda sinüs iki x'in kuvveti dört. Bu şekilde yazabilirim. Zaten bu aşinası olduğum bir kalıptı. Sinüs A U bölü B U, A bölü B'ye yakınsıyordu x sıfıra giderken. Tabii ki sıfır bölü sıfır belirsi olması lazım. Burası ikiye yakınsar arkadaşlar. ikinin dördüncü kuvvetinden cevabı on altı olarak buluruz. Bir sonraki sayfamıza geçelim. iki bin on altı yılında arkadaşlar doğrudan limit sorusu gelmemiş. Tabii ki asimptotlar ve süreklilik konusu çatısı altında sorular sorulmuş. Bu yüzden iki bin on yedi yılına geçelim. iki bin on yedi yılı öğretmen alan bilgisi test sınavı İlköğretim matematik branşında çıkmış olan bu soru. Şimdi ben bunu farklı yollardan çözmek istiyorum. Şimdi x ikiye giderken payımız sıfıra gidiyor. Dikkatinizi çekerim. Payda da sıfıra gidiyor. L'Hopital uygulayabilirsiniz burada. Gördüğünüz gibi genellikle ilköğretim matematik soruları arkadaşlar L'Hopital ile doğrudan çıkan sorular. Payın türevi iki x artı bir bölü paydanın türevi kosinüs x eksi iki çarpı x eksi ikinin x'e göre türevi birdir. X'i burada ikiye doğru yaklaştırırsak pay beşe yaklaşır. Payda kosinüs sıfır, bir. Cevabı beş olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yol vardı. Ne yapıyorduk? Seri açılımlarıyla da yapabilirsiniz. X kare artı x eksi altı nedir? Çarpan olarak x eksi iki bünyesinde bulunduruyor. Yani ben x artı üç çarpı x eksi iki olarak çarpanlara ayırırım payı. Şimdi sinüs x eksi iki, sinüs t'nin seri açılımlarını düşünecek olursanız arkadaşlar sinüs t neye eşitti seri açılım olarak? T eksi t küp bölü üç faktöriyel. Dikkat edin. X kare artı x eksi altı, x eksi iki zaten çarpan olarak bulunduruyor. Dolayısıyla ben şöyle seri açılımlarında birinci dereceden Taylor polinomunu alabilirim. Yani t gördüğümüz yere x eksi iki yazıp t küpü yazmama gerek yok. Zaten sıfırlanacak. Yani sinüsü kapatabilirim ben burada. X artı üç bölü x eksi iki bölü x eksi iki şeklinde düşünebilirim limit problemini. X eksi ikiler sadeleşirse x artı üç x ikiye giderken beşe yaklaşacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine aynı sonucu buldum. Bir başka yolla da çözebilirsiniz. Pay ve paydayı arkadaşlar x eksi iki ile bölebilirsiniz. X kare artı x artı x kare artı x eksi altı x eksi iki ile bölersek pay x artı üç olur. Payda sinüs x eksi iki bölü x eksi iki olur. Aşinası olduğumuz kalıpları hatırlayalım. Sinüs u bölü u, x eksi ikiye u dersek, dikkatinizi çekerim.
X ikiye giderken u sıfıra gider. Dolayısıyla sinüs u bölü u bire yakınsar. Dolayısıyla payda bire yakınsar. Pay x ikiye giderken beşe yakınsar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç farklı yoldan bu soruyu çözebiliyoruz. iki bin on yedi Öğretmen Alan Bilgisi Test Sınavı Lise Matematik branşında çıkan bu L'Hopital ile alakalı soruya bakalım arkadaşlar. Fx kuralı bu şekilde veriliyor. Ve limit h sıfıra giderken bu ifadenin limiti eksi altı olarak veriliyor. Buna göre m kaçtır diyor. İlk önce belirsizliğimize bakalım. Gerçekten burası f iki, h sıfıra giderken burası da f iki, f iki eksi f iki sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Yani biz limit için arkadaşlar L'Hopital kuralını burada çalıştırabiliriz. Payın türevini alalım. İlk önce f iki h artı ikinin türevini alalım. F'nin iki h artı ikiye göre türevi, F'nin iki h artı ikiye göre türevi çarpı iki h artı ikinin h'ye göre türevi iki eksi F'nin iki eksi h'ye göre türevi çarpı iki eksi h'nin h'ye göre türevi eksi birdir. Burası artı oldu. Bölü paydanın h'ye göre türevi birdir. Bu ifadenin limiti arkadaşlar h sıfıra giderken eksi altı olacak. Yani h sıfıra giderken burası sıfıra gider. F üssü ikiye yaklaşır burası. Burası da f üssü ikiye yaklaşır. Dolayısıyla arkadaşlar üç tane f üssü iki eşittir eksi altı olarak bulunur. Yani f'nin türevinin ikide aldığı değer eksi ikidir. F'nin kuralından faydalanarak f'nin türevini bulalım. F'nin türevi iki x eksi m. Bunun x eşittir ikide aldığı değer eksi ikiymiş. Buradan arkadaşlar x gördüğümüz yere iki yazarsak dört eksi m eşittir eksi ikiden biz m'yi artı altı olarak buluruz. iki bin on sekiz Öğretmen Alan Bilgisi Test Sınavı İlköğretim Matematik branşında çıkmış olan bu soruya bakalım değerli arkadaşlar. İlk önce belirsizliği anlayalım. X sıfıra giderken burası eksi dörde yakınsar. Burası eksi pi bölü dörde yakınsar. Sinüs eksi pi bölü dört eksi kök iki bölü iki. Dolayısıyla sonuç arkadaşlar eksi dört çarpı eksi kök iki bölü ikiye yakınsar. Yani iki kök ikiye yakınsar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer belirsizliği anlamadan limiti çözmeye çalışırsanız, limit alınacak olan ifadeyi düzenleyip L'Hopital uygulamaya çalışırsanız hata yaparsınız, zaman kaybedersiniz. İlk önce bu yüzden belirsizliği anlamaya çalışın. Dikkat edin. Gördüğünüz gibi herhangi bir belirsizlik olmaksızın cevap iki kök iki olarak bulunur. Gelelim iki bin on sekiz yılı Öğretmen Alan Bilgisi Test Sınavı lise branşında çıkan bu soruya.
X sıfıra giderken pay arktanjant sıfır sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bunu ben doğrudan L'Hopital ile çözebilirim. Ama burada arktanjant iki x'e yakınsayan en az dördüncü dereceden bir Taylor polinomuyla arkadaşlar çözebilirim. İlk önce arktanjant u'yu Taylor polinomu ile temsil edelim. Yakınsar arkadaşlar arktanjant u, u eksi u küp bölü üç artı en az dördüncü dereceden olmasına dikkat edin. Paydaki polinomun derecesi u üzeri beş bölü beş. Burada u gördüğümüz yere iki x yazalım ve yerleştirelim bu Taylor polinomun limit problemine. Bu durumda ne olur arkadaşlar? iki x eksi sekiz x küp bölü üç artı otuz iki x üzeri beş bölü beş eksi iki x bölü x küp artı x üzeri dört. Burada dikkat edelim. iki x'ler birbirini götürüyor. Pay ve payda x küp ile bölecek olursak burası bir olur. Burası x kare olur. Burası bir olur. Burası x olur. X'i sıfıra doğru yaklaştırırsak burası sıfıra gider. Burası sıfıra gider. Payda da bir var. Üstte eksi sekiz bölü üç var. Cevap eksi sekiz bölü üç bölü birden eksi sekiz bölü üç olarak bulunur. Tabii ki siz bunu L'Hopital ile de çözebilirdiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. iki bin on dokuz yılı öğretmen alan bilgisi test sınavı İlköğretim Matematik branşında çıkmış olan bu soru. İlk önce belirsizliği anlayalım. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. L'Hopital ile çözebilirsiniz. Payın türevini alalım. E üzeri x küp çarpı x küpün türevi x'e göre üç x kare bölü sinüs küp x'in türevi üç çarpı sinüs kare x çarpı sinüs x'in türevi kosinüs x. Dikkat edelim. Kosinüs x, x sıfıra giderken bire gider. Bu bire gider. Burada olay sadece arkadaşlar üçler sadeleşir. X kare bölü sin kare x'in limit problemine indirgenmiş oldu. O da aslında x bölü sinüs x'in karesidir arkadaşlar. X bölü sinüs x, x sıfıra giderken bire gider. Dolayısıyla gördüğünüz gibi sonuç bir çarpı bir çarpı bir hep arkadaşlar bir geldiğinden parçalardan sonuç bir olarak bulunur. Diğer bir yolla da çözebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen sorumuzu tekrardan daha rahat anlaşılsın diye şöyle tekrardan yazıyorum.
sinüs küp x. Şimdi bizim limitimiz, limit alınacak olan ifade bu. Hemen şurada şöyle bir kural vardı, onu hatırlayalım. Neydi? E üzeri u eksi bir bölü u, u sıfıra giderken ln e'ye, yani bire yakınsar u sıfıra giderken tabii ki. Burada x küpe u dersem ki x sıfıra giderken u'muz sıfıra gider. Dolayısıyla pay ve paydayı x küpü, x küpü ile çarpıyorum. Aşinası olduğum kalıbı yakalamak için. Dolayısıyla şu mavi eğri içine aldığım ifade işte ne oldu arkadaşlar? E üzeri u eksi bir bölü u'dan başka bir şey değil. Tabii u sıfıra gidiyor. Dolayısıyla bu bire gider. Benzer şekilde x küp bölü sinüs küp x. Bu eğri içine aldığım ifade de x bölü sinüs x'in küpü arkadaşlar. X bölü sinüs x'in de ben bire gittiğini biliyorum. Buradan da bir gelir. Gördüğünüz gibi her iki eğrinin içinden gelen ifadelerin limiti bir. Çarparsam sonuç yine bir arkadaşlar. İki farklı yoldan yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Devam edelim. iki bin on dokuz yılı öğretmen alan bilgisi test sınavı lise matematik branşında çıkmış olan sorunun tıpatıp benzeri. Belirsizliğimiz pay sıfıra yaklaşıyor. Kosinüs sıfır, bir, bir eksi bir sıfır. Payda sıfıra yakınsıyor. Burada L'Hopital uygulayabilirsiniz doğrudan. Hemen payın türevini alalım. Eksi dört çarpı sinüs dört x bölü paydanın türevini alıyorum. iki çarpı kosinüs beş x çarpı kosinüs beş x'in x'e göre türevi eksi beş çarpı sinüs beş x. Burada arkadaşlar şöyle sabitlere dikkat edelim. dört, dört bölü on. Kosinüs beş x zaten x sıfıra giderken bire gider. Olay sadece neye indirgenmiş oldu? Sinüs dört x bölü sinüs, şöyle açık bir şekilde yazayım. Sinüs dört x bölü sinüs beş x'e indirgenmiş oldu. Yani sinüs ax bölü bx, tabii ki x'ler sıfıra giderken a bölü b'ye yakınsar. Burası dört bölü beşe yakınsar. Dolayısıyla cevap arkadaşlar sadeleşirse bunlar sekiz bölü yirmi beş olarak bulunur. iki bin yirmi yılı öğretmen alan bilgisi test sınavı İlköğretim matematik branşında çıkmış olan bu güzel soruya bakalım arkadaşlar. X üçe giderken ilk önce belirsizliği anlamaya çalışalım. Pay ln bir var burada. Ln bir sıfıra gider. Dolayısıyla sıfır bölü sıfır belirsizliği var arkadaşlar. Ne yapacağız? Doğrudan L'Hopital uygulayabiliriz. Ancak L'Hopital uygulamadan önce sadeleşecek olan ifadeler var. Pay ve paydayı x ile bölecek olursak pay ln x eksi iki olur. Payda ise X kare eksi dokuz olur. İşte buna L'Hopital uygulayacak olursak arkadaşlar limitini alırken bu ifadenin payın türevini alalım. Payın türevi bir bölü x eksi iki bölü paydanın türevi iki x. X'i üçe doğru yaklaştırırsak dolayısıyla pay bire gider. Payda altıya gider. Cevabı bir bölü altı olarak buluruz. X üçe giderken. Sağ taraftaki soruya bakalım. iki bin yirmi Öğretmen Alan Bilgisi Test Sınavı Lise Matematik branşında çıkmış olan bu soru. Burada dikkat edin. Burada da üç x var. Burada da üç x var. üç x'lerle uğraşmak istemiyorum. Değişken dönüşümü yapacak olursak üç x'e t dersek x sıfıra giderken t sıfıra gider. Aslında bir bölü t eksi kotanjant t yani kosinüs t bölü sinüs t'nin t sıfıra giderkenki limitine bakmamız lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce düzenleyelim bunu. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği gelecek çünkü. Düzenleyecek olursak arkadaşlar burası ne olur? Sinüs t eksi kosinüs t, t çarpı kosinüs t bölü t çarpı sinüs t. İşte bu ifadenin limitini alacağız. T sıfıra gidiyor. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Şimdi burada L'Hopital uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben burada sinüsün ve kosinüsün Taylor polinomlarından faydalanmak istiyorum. Yani kısaca seri açılımları tekniğinden faydalanmak istiyorum. Şimdi payda da t çarpı sinüs t var. Yani bir t çarpanı var. E, sinüs t'nin de Taylor polinomlarını düşününce dolayısıyla en az ikinci dereceden veya üçüncü dereceden Taylor polinomlarını almamız sinüs t ve kosinüs t için yeterli olur. Yani sinüs t neye yakınsar arkadaşlar? Sinüs t tek fonksiyon olduğundan t eksi t küp bölü üç faktöriyel. Üçüncü dereceden almamız yeterli demiştik. Eksi t çarpı kosinüs t arkadaşlar. Çift fonksiyon olduğundan bir eksi t kare bölü iki. üçü geçelim bunun için. Artı t üzeri dört bölü dört faktöriyel bölü t çarpı sinüs t yerine de arkadaşlar yine t eksi t üzeri üç bölü üç faktöriyel yazabiliriz. Şimdi burada birbirini götüren ifadeler var. Dağıtırsak bakın bunlar gider. Şunu t'yi dağıtırsak burası t küp olur. Burası t üzeri beş olur. Dolayısıyla arkadaşlar burası t kare olur. Şöyle. Burası t üzeri dört olur. Pay ve paydayı arkadaşlar t kare ile bölecek olursanız dikkat edin. Burası T kare oldu. İşte t oldu. Burası arkadaşlar t oldu. Burası t kare oldu. Gelelim buraya. Pay ve paydayı t kare ile böldük. T kareyi t kare ile bölersek bir olur. Burası t kare olur. Ve limitini alacak olursak bakın ne olur? Burada t var. Burada t var. Burada t kare var. T'yi sıfıra doğru götürüyoruz. Burası sıfıra gider. Burası sıfıra gider. Bu da sıfıra gider. E diğer terimler zaten birbirini götürmüştü. Pay sıfıra yakınsıyor. Paydaya bakalım. Paydaya bakacak olursak arkadaşlar bu sıfıra gider. Burada bir kalıyor yalnız. sıfır bölü birden cevabı sıfır olarak bulursunuz. Eğer bunu L'Hopital ile çözmek isteseydiniz arkadaşlar bayağı bir L'Hopital'i uygulamak zorunda kalacaktınız. O yüzden burada seri temsili yöntemi daha hızlı bir şekilde bizi sonuca götürüyor. Buna dikkat edelim. Devam edelim. iki bin yirmi bir Öğretmen Alan Bilgisi Test Sınavı İlköğretim Matematik branşında çıkmış olan bu soruya bakalım. Burada arkadaşlar hibrit teknikten bahsedebiliriz. Daha önce bununla alakalı bir video çekmiştik. Bakın dikkat edin, sinüsün, sinüsün her yerde etki ettiği terim hep derecesi bir. Pay ve paydayı x ile bölebilirsiniz. Yani sinüs dört x bölü x eksi sinüs iki x bölü x. Bu arada belirsizliğe dikkat edin. Zihninizden kontrol edin. Belirsizliğimiz sıfır bölü sıfır. Bölü üç x, pay ve paydayı x ile bölmüştük. Sinüs altı x bölü x. Bakın hibrit teknik ile ne yaptık? Hemen ifadeyi düzenleyerek aşinası olduğumuz kalıpları yakaladık. Sinüs ax bölü bx a bölü b'dir. Tabii x sıfıra giderken burası dörde gider. Burası ikiye gider. Burası altıya gider. dört eksi iki pay ikiye yaklaşır. Pay da dokuza yaklaşır. Cevabı iki bölü dokuz olarak bulursunuz. Tabii siz bunu L'Hopital ile de çözebilirdiniz. Gelelim iki bin yirmi bir Öğretmen Alan Bilgisi Test Sınavı Lise Matematik branşında çıkmış olan bu son soruya bakalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Yine belirsizliğimize odaklanacak olursak sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Tabii ki bu demek değildir ki biz doğrudan L'Hopital uygulayacağız. Ne yapacağız? İlk önce belirsizliği veren çarpanlar neler, vermeyenler neler? E üzeri sinüs x. X sıfıra giderken bire gider. Dolayısıyla ben bunu yok sayabilirim. Limiti arkadaşlar parantezin içine sızdırdığımızda bu şekilde düşünebiliriz. Dolayısıyla sinüs iki çarpı kök x parantez içinde çalışıyorum arkadaşlar. Bölü payda da kök iki çarpı kök x var. Dolayısıyla bunun limitini alacağım. Bulduğum sonucun karesini almam lazım. Buradaki ikiyi unutmamamız lazım. Ne olur? Sinüs ax bölü burada u'muz kök x. Bakın X sıfıra giderken sağdan u da sıfıra gider. E, sinüs A U bölü B U neydi arkadaşlar? A bölü B'ydi. Burada A'mız iki, B'miz de kök iki. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Limit iki bölü kök ikinin karesinden başka bir şey değildir. Yani dört bölü ikiden cevabı iki olarak bulursunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarımız süreklilikle, asintotlarla ve süreklilikle alakalı olacak. Bu yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.